Burası çok tuhaf bir yer ve çok sıkıcı.
Evet, burada ne yatak var ne de televizyon var.
İyi. Kertenkele! Orada kertenkele var. Burada oynamak istemiyoruz.
Nerede? Burada kertenkele falan yok bak.
Biz eve gitmek istiyoruz. Eve gidip oyun oynayacağız ama burada değil.
Gergedan, tavşan. İkiniz de çok cesursunuz. Neden küçücük bir kertenkeleden korktunuz? Eğer korkuyorsanız aslanla nasıl savaşacaksınız? Ha? Hadi oturun. Bakın burada kertenkele yok. Tamam mı? Gel otur hadi.
Bu köyde olmalı. Bu köyden ayrılacak cesareti yok. Beni dinleyin. Bütün polis güçlerini onu aramak için görevlendirin. Taksi şoförü çocuklarımı nerede bıraktığını söyleyebilir.
Tamam muhtar. Bütün birimlere haber verdim bile. Taksi şoförü yakında ele geçirilir. Siz evinize gidin. Ben bilgi alır almaz size haber vereceğim.
Lütfen çabuk hareket edin. Çocuklarımın başı dertte olabilir.
Bunu bir an önce öğrenmek zorundayız. O videoyu bana kim ve neden göndermiş olabilir Priyu? İçimden bir ses o videoyu piknikteki birinin çekip gönderdiğini söylüyor ama emin değilim.
Ama abla, o gün piknikte sadece ailemiz ve Vibhav'ın arkadaşları vardı.
O zaman videoyu bana Vibhav'ın arkadaşlarından biri gönderdi. O zaman şöyle yapacağım. Bana o videoyu gönderen numarayı arayacağım. Evet, en iyisi bu. Böylelikle kim olduğunu öğrenebiliriz. Bakalım kim göndermiş. O kişi telefonu açtığında videoyu bana kimin ve neden gönderdiğini anlayacağız. Olamaz. Telefonu neden meşgule veriyor? Bir daha deneyeceğim. Aman tanrım, şimdi de telefonu kapattı. Bunu kimin ve neden yaptığını nasıl öğreneceğim? Siz oynayın.
Manas canım çok sıkıldı. Acaba babam bizi aramaya ne zaman gelecek?
Abla, bence baba sana bir ipucu vermemiz gerekiyor.
İpucu mu? Nasıl bir ipucu?
Konumumuzu söyleyeceğiz. Belki o zaman bizi bulabilir.
Evet ama babama konumumuzu nasıl bildireceğiz?
Bir şey yapmamız gerekiyor. Bence filin telefonundan babamı arayalım. Nerede olduğumuzu söyleyelim.
İyi fikir.
Şimdi gergedana ne yapayım? Onu yiyeyim mi?
Ben küçücük bir gergedanım. Senin karnını doyuramam.
Ben konuşurum, bekle.
Alo. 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 Bu numara kime ait acaba? Hemen arayayım.
E, efendim, komiser sizi görmeye geldi.
Gergedan, tavşan, neden aslanı aradınız? Siz neden beni kandırdınız?
Babamı ona nerede olduğumuzu söylemek için aradık. Bu oyun hemen bitsin diye.
Ama böyle bir şey yapamazsın ki gergedan.
Fil, karnım çok acıktı ve çok susadım. Biz artık oynamak istemiyoruz.
Ama gergedan, tavşan, biz bu oyunu yarıda bırakamayız ki. Oyunu bitirmemiz gerek. Siz burada biraz bekleyin, ben size yemek getireceğim, tamam mı? Priyu, benim dışarı çıkmam gerekiyor.
Ama şimdi dışarı çıkmak çok riskli abla. Ya biri bizi yakalarsa ne yapacağız?
Priyu, ben çocukların aç kalmasına izin veremem. Onlar için bir an önce yemek ayarlamam gerek. Ne yapacağım ben? <gasps> Priyu, buraya gelin. Hadi hadi.
Muhtar, çocukları hastaneden alan taksinin şoförü işte bu.
Çok özür dilerim muhtar. Ben hiçbir şey yapmadım.
Bana hemen çocukları nereye götürdüğünü söyle. Yoksa seni doğduğuna pişman ederim.
Size her şeyi anlatacağım.
Purvi!
Purvi benim. Çocuklar için yemek getirdim. Ha?
Dikkat et Suda, dikkat et. Sen iyi misin?
Ha evet, ben iyiyim.
Tanrı'ya şükür senmişsin.
Evet, çocukların acıkacaklarını tahmin ettim. O yüzden onlar için yemek getirdim size. Korkmana gerek yok. Burası yardım kuruluşuna ait. Buraya hiç kimse gelmez.
Teşekkür ederim Suda.
Onları yardım kuruluşunun eski binasına bıraktım. Yıllar önce terk edilmiş bir bina.
Komiser bey, çocuklarım o binada olmalı. Çok geç olmadan oraya gitsek iyi olur.
Peki efendim.
Söyleyin. Bana bir daha meydan okuyacak mısınız? Umarım hepiniz iddiayı kazanmak için her şeyi yapabileceğimi anlamışsınızdır.
Al iddia paran. Eğer iddiayı kazanmak için böyle bir şey yapacağını bilseydim sana hiç meydan okumazdım.
Söyler misin bu da ne demek? Ne yaptım ki ben?
Bak Vipaf, iddianın amacı senin kıza aşık etmendi ama sen ne yaptın? Onu zorla elde ettin. Bu ikisi arasında büyük bir fark var dostum, bunu niye anlamıyorsun sen?
Ne saçmalıyorsun sen?
İzninizle çocuklar.
O köylü kızının bana iki kere tokat attığını bilmiyor musun? O dilenciye haddini bildirmem gerekiyordu ve bunu hak ediyordu. Şimdi beni hayatı boyunca unutmayacak.
Teşekkür ederim Suda. Eğer sen olmasaydın ne yapardım bilemiyorum.
Öyle deme Purvi. Sana nasıl yardım etmeyeyim ki, sen beni cehennemden kurtardın ve benim için çok şey yaptın. Ayrıca ben insanlara yardım etmeyi senden öğrendim. Bu arada söylesene, bunu kimin yaptığını öğrenebildin mi sen?
Hayır Suda. Ben hala bunu kimin ve neden yaptığını öğrenemedim. Hatta kim olduğunu öğrenmek için mesajı gönderen numarayı bile aradım. Ama telefona cevap vermedi. Sonra da telefonunu kapadı.
Tamam, merak etme. Önce yemek ye. Piriyu, sen de bir şeyler ye.
Aynı numara bana yine mesaj gönderdi. Muhtar çok yakında gelip seni saklandığın yerde bulacak. Ama şunu unutma. Eğer muhtara bu olaydan bahsedersen ya da çocuklarla ilgili gerçeği öğrenirse kız kardeşinin videosunu internette yayınlayacağım. Ve kız kardeşin bir daha kimsenin yüzüne bakamayacak. Sakın yanlış bir şey yapayım deme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.